Açılış konuşmasını yapmak üzere coşkulu alkışlarınızla Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere. Hazırız biz yine, durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Parti Meclis Üyeleri, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız ve Belediye Başkanımız, Gazipaşa Belediye Başkanımız ve adayımız, Alanya Belediye Başkanı adayımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli Alanyalılar, <clears throat> turizmin ilk geldiği alanlardan bir tanesi olan bu büyük ilçemiz, şirin ilçemiz turizme inanılmaz bir katkı sağlıyor. O yüzden batıya açılan bir pencere, bir kapı değerinde olan bir alanımızdır bu alan. Bu seksen bir ilin birleştiği yer değil sadece. Aynı zamanda milletlerin de birleştiği bir alandır. O alan, anlamda Alanya'mız konukseverdir, işbilirdir, ticaret sever. Alanyalılar insanları konukseverdir. Bugün on sekiz Mart Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümü. Bildiğiniz gibi İstanbul'u ele geçirmeye çalışan düşman kuvvetlerinin Çanakkale'de tutulduğu andır. O şehitlikte ölen insanlar bugünün Türkiye'sinin kaderini çizmiştir değerli arkadaşlar. O yüzden bütün şehitlerimizi ülkemiz için, vatanı için bedenini feda eden bütün şehitlerimizi saygıyla, sevgiyle, şükranla anıyorum. Aynı zamanda bu ay Ramazan ayı. Ramazan ayının insanlara sevgi, hoşgörü, adalet sağladığı, merhamet sağladığı aylardan bir tanesidir. O yüzden birbirimizi incitmek değil, amacımız birbirimizi hoşgörüyle yüceltme ayıdır.
Siyasette incitmenin yerine hoşgörünün aldığı bir ay olmasını diliyorum. Aslında siyasetin temelinde hizmet yarışı vardır. Hizmet yarışında kendisini ifade eden siyasetçi ve parti bir anlamda iktidar olur. Biz de iki bin on dokuzda hizmet yarışında kendimizi anlattık ve iktidar olduk. O yüzden beş yıl sonra sizin karşınıza yerel seçimlerin iktidarı olarak çıktık. Tekrar devam etmek istiyoruz. Siyasette kaybetmek de var, kazanmak da var. Ama dilin keskin olmayacak. Hele hele, hele hele bu ülkeyi yönetenler, ülkenin birliğini savunanlar kesinlikle diğer siyasi partileri eleştirirken daha dikkatli, daha adaletli olacaklar. O adaletten yoksun olduğunuz zaman adil yönetim gösteremezsiniz. Bugün siyasetimizde eksik olan budur. Geçen dönem on bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı aldık. E ne olacak kardeşim? on altısını alsak ne olacak? Yani siz de hükümeti yönetiyorsunuz. Biz on altıya gidiyoruz. on yediye gidiyoruz. Sizlerin sayesinde. Bu olacak mı? Olacak mı Alanyalılar? Bakın geçen iki bin on dokuzda Millet İttifakı'yla gittik. Şimdi Türkiye İttifakı'yla gidiyoruz yola. Genelde de en iyi uygulanan yer Alanya. Bu alanda AK Partilisi var, M H P'lisi var, İYİ Partilisi var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Biz kardeşiz, seçimlerde birlikte olacağız. Birbirimizden üstün tarafımız yok. Biz siyaseti geliştirmek, yerel seçimlerde başarılı olmak için el birliği yaptık, güç birliği yaptık. Size inanıyoruz. iki bin yirmi dört Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye İttifakı'nın yılı olacaktır. Yolumuz açık olsun.
Burada Osman Özçelik, Osman Tarık, Tarık Özçelik adayımız değerli arkadaşlar. Tanıyorsunuz kendisini. Sizlerle beraber çalışıyor. otuz bir Mart seçimlerinde Alanya'nın belediye başkanı Osman Tarık Özçelik olsun diyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Yine beş yıldan beri Antalya'yı yöneten ve yatırımlarıyla Alanya'mıza hizmet veren Muhittin Böcek'e bir beş yılda vermek ister misiniz? Söz mü? Söz mü? Sizlere teşekkür ediyorum. Yolumuz, yolunuz açık olsun. Şimdi sizleri Alanya İlçe Başkanımız Bülent Kandemir'le beraber selamlayacağız. Sayın Başkan, bekliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'ya ve İlçe Başkanımız Sayın Bülent Kandemir'e teşekkür ediyoruz. Sizinle kazanacağız, sevgiyle.